O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Tekrardan Akbük'ün tepelerindeyiz gene ama bu sefer Saplıada mevki değil, Akbük'ün içindeyiz arkadaşlar. Denize iki buçuk kilometre metre mesafede çok güzel bitişik nizam, masrafsız iki artı bir villa tanıtmaya geldim. Eğer böyle geniş bir bahçem olsun, hobi bahçem olsun Erkan, böyle ekeyim, biçeyim, oturduğum yerden müthiş bir deniz manzaram olsun diyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Evimin fiyatı arkadaşlar dört milyon dokuz yüz bin lira. Doğru mudur arkadaşlar? Evet, dört milyon dokuz yüzmüş. İlandaki fiyatı dört dokuz yüz doksan. Biz YouTube için her zaman bir görüşüyoruz. Ekstra bir indirim alıyoruz. Onun için dört dokuz yüz evimin fiyatı. Belki bir pazarlık payımızda karşılıklı oturduğumuzda gene olabilir arkadaşlar. Hemen evimiz bu, yola cepheliyiz. Ee, şerefiyesi gayet güzel. Hemen karşıda bol bol otopark alanları var. Oraya park edebilirsiniz. Aslında burada da bir otopark alanı var ama kapatmışlar. Bir bahçe girişi olarak kullanmışlar. Bilmiyorum, yarın bir gün komşunuzla anlaşırsanız burayı da böyle bir başkanla görüşürseniz otopark alanı yapabilirsiniz. Çünkü çift araçlık gayet ideal bir alan var. Aidatlar komik, çok pahalı arkadaşlar, bilmiyorum. Herkes şikayet ediyor. Bu da onlardan bir tanesi. Aylık yüz lira arkadaşlar. Yıllık bin iki yüz lira. Artık <laughs> bazı sitelerde aylığı bin iki yüz lira, hatta diğer çıktıkça iki bin beş yüz üç bin liraya çıkıyor. Havuz olmayınca işte böyle arkadaşlar. Bir de köklü bir site, oturmuş yirmi yirmi beş yıllık bir site. Mineral sıvayla dışarısı komple yapılmış. Gayet hoş. Ben bir önden bir çalışma yaptım. Gezdim, dolaştım. Ender abim bana sesleniyor. Orada deniz varmış. Deniz görmüş Ender abi. Niğdeli, Niğdelim benim. Deniz görünce işte böyle <laughs> şaşırıyor. Gel abi gel. Kemerhisarlı seni. <laughs> Elma toplanıyor değil mi? Elma zamanı değil mi şimdi bizim orada? Aynen. Evet. Şimdi buradan çok güzel böyle bir kamelya alanımız var. Etrafını isterseniz pergole ile dönebilirsiniz. Yapanlar var. Yukarıda da çok güzel bir terasım var arkadaşlar. Çıkınca göstereceğim. Şahane. Ev iki artı bir ama bir yanda üç artı bir kocaman böyle ebeveyn banyolu bir yatak odasına da çevirebileceğiniz harika bir yer var. Şimdi Ender abi istersen şu tarafa bir gel. Şurayı şöyle bir güzel bir göster. Burada böyle çok güzel bir oturma grubumuz var. Masa sandalye takımımız. Burada bir şeyler var ama biz açmadık. Herhalde burada ekstra e, farklı şeyler var. Bu arada evimiz eşyalı mıydı ya? Eşyalı.
Şunu, bunu mu alacaklar? Ha, o zaten belli. Bunu bir ekstra bir paket yapmışlar. Herhalde bunlar bahçe takımı. E, hata yapmayalım. Bu gidiyormuş arkadaşlar. Geri kalan malzemeler burada kalıyor. Şimdi burada çok güzel bir oturma masa alanımız var. Bu çıktıktan sonra burası fıstık gibi kocaman bir yer. Kamelyamız böyle devam ediyor. Burada bir duş alanı yapmışlar. Havuz yok ama bahçede terlediğinizde hemen burada duşunuzu da alıp işinize devam edebilirsiniz. Burası da çok güzel gölge alan şu an. Buraya da bir masa sandalye takımı atabiliyorsunuz. Ana giriş kapımız zaten burası arkadaşlar. Bura mıydı ya? Yok. Buraydı değil mi? Ana giriş kapımız burası. Burada bir barbekü alanımız var. Kömürlüğümüz, odunluğumuz işte ıvır zıvır koymak için. Barbekü de aktif bir şekilde çalışıyor. Kırlangıça bak ne güzel yuva yapmış ya. Benim, ben müteahhitim diyenlere taş çıkartır. Vallahi bunu var ya çekiçle kıramazsınız. O kadar sağlam. Evet, buradan evimizin içine giriş yapalım. Haydi bismillah. Yeni sahibine hayırlı olsun bu ev. Şimdi burada şöyle ufak bir antre alanımız var. Güzel bir çalışma yapmışlar mutfakta. Bunun arkası arkadaşlar mutfağın e, rafları. Burası da böyle vestiyer alanı. Abimin tüfeği müfeği falan da burada. Süper pozesi. Buraya böyle bir işte askılık, dolap, havluluk vesaire onları koymuşlar. Şurada merdiven altında güzel bir çamaşır makinesi alanı değerlendirilmiş. Hemen burada bir tane böyle bir V C'miz standart. Evet. Şimdi gelelim mutfak kısmına. Ender abi dikkat et. Mutfağımız gayet güzel. Ufak böyle bir e, ada da önüne yapılmış. Şöyle bir gezebilirsin abi. Kameramızda şöyle bir güzel bir tanıt. Hatta benim olduğum yere gel istersen, bak buradan daha böyle güzel net çeker. Hanımefendiler çünkü mutfak onlar için önemli biliyorsun. Buzdolabını da hemen böyle sağ köşeye yerleştirmişler. İşte vestiyerinde bu tarafı baharatlıktı, dolaptı vesaire raflar olarak değerlendirilmiş. Burada da şimdi çok güzel bir salon alanımız var. Burada da böyle ufak bir dolap var aslında, böyle şey bar tipi bir dolap konulmuş. Onun üstüne de televizyon koymuşlar. İki tane çift kişilik çekyatlı kanepeler, iki tane de berjeri var arkadaşlar. Bunlar da ufaklıklar için. Onlar da çekyat oluyorlar. Hemen buradan bak şöyle gel Ender abi. Buradan şöyle bir göster bak, salondan bile çok güzel bir deniz manzarası var gerçekten. Şimdi dört milyon dokuz yüze böyle bahçeli bir yer arıyorsanız, biz bahçeyi gösterdik mi?
Ben dönerken
Göstermedik abi. Yok, ben o bahçeyi bir göstereceğim. Gel. Gel bir çıkalım gelelim. Çünkü o bahçe çok önemli. Bu evi satın alacak kimse eminim burayı bu bahçesi için alır.
Buradan bahçeye bir çıkış verilmiş. Normalde böyle. Şurada bir meyve ağacımız var. Armuta benziyor ama. Ender abi sen daha profesyonelsin. Ot mu? Ot gibi bir şey. Ot. <laughs> Otmuş. <laughs> Ama burada bir kayısı var. Vallahi bakın benim biliyorsunuz böyle bir şeyim var. Kayısıya acayip bir <laughs> takılıyorum. Bahçenize dalarım. Ne zaman diye geçen seneydi bir tane bir ev tanıtmıştık. Çok güzel böyle kayısılar var. Ben de demiştim ki, espri yapıyorum tabii. İşte e, bana komisyon vermeyin, kayısıyla ödersiniz falan dedim. O evi de bir abi aldı. Komisyon harbiden vermiyor. Dedi lan sen öyle dedin diyor. Ben diyor seneye gel diyor kayısıları topla. Şaka da yapmıyormuş. Biz ilk başta <laughs> şaka yapıyor zannediyorduk. Baktık iş bir ciddiye bindi. Abi dedi kayısıları sen ye, gözünü seveyim. Biz <laughs> yani benim komisyonumu ver bak dedim, ağacı söker giderim. Öyle bir anımız vardı. Burada da bir, e, bir erik herhalde bu. Ama şu alan çok güzel arkadaşlar. Dümdüz mis gibi bir bahçeniz var burada. Burada çok güzel şeyler yaparsınız. Ekin, biçin, yani baya baya şeyler yetişir. Manzara zaten gene buradan da muhteşem. Evet, yukarı, ha, şu yan tarafı bir göstersene abi. Bakın ne kadar güzel şeyler yapmışlar. Aslında bu eski evlerle çok güzel oynanıyor. Buyurun, komple kış bahçesiyle kapatmışlar. Yukarıları da öyle yapmışlar zaten. Şimdi biz de aynısını yapabiliriz. Yavaş yavaş da yapabilirsiniz. Böyle bütçeniz el verdikçe ilerleyebilirsiniz. Haydi buradan yukarıya direkt çıkalım. Merdivenler bir tık yani dar bana göre. Bilmiyorum, şimdi yüz beş kilo bir adamız. Omuzlar da geniş bizim. Belki evet, şimdi şuradaki bir banyomuzu gösterelim. Banyomuzda böyle standart eski tip bir banyomuz var arkadaşlar. Sağ tarafta duşakabinin yeri var ama duşun duşu var, kabini yok. Oraya takabilirsiniz. Yeri hazır. Vallahi Türk insanından korkulur. Buraya nasıl bu yatakları sığdırdınız, şimdi size onu göstereceğim. Yani ya çok kalabalık bir aileymiş. Yani burası aslında ebeveyn yatak odası ama şimdi burada bir tane çift kişilik var. Kapının arkasında bir yatak var. Bir tane de tekli burada var. Yani bu harbiden ee, şey, şuraya da bir gömme gardırop yapmışlar. <laughs> Orayı da böyle değerlendirmişler. Yani bir oda bu kadar değerlendirilir. Balkonu içeri almışlar belli. Burada şimdi bir şey var değil mi abi? Burası balkonmuş.
Evet, evet. Balkon içeri almışlar.
Balkonu içeri almışlar. Şimdi artık siz şey yapacaksınız. Bu normalde ranzaymış belli. Onun üstü buraya koymuşlar. Artık buraya bir herhangi bir ebeveyn aile burayı kendine yatak odası olarak burayı değerlendirir. Şimdi oradan bir daha dön.
Vallahi <laughs> değil mi? <laughs> Çok güzel ya. Vallahi bizden korkulur abi. Hayır yani şey, burada da bir çocuk odası var. Bak ranza, ha bu, bu da ranza. Çok güzel bir ranza. Bu odayı ben beğendim. Vestel'in de kliması da var. Salonda da klimamız var bu arada arkadaşlar. Hem ranzamız var hem de tek kişilik yatağımız var burada. Gardırobumuz gayet şık bir şekilde buraya konulmuş. Burada da ufak bir balkonumuz var. Balkona bir çık Ender abi. Şu manzarayı da bir göster istersen.
Denize bak.
Vallahi deniz muhteşem. Şeytan diyor birazdan denize git diye. Ben daha e, geçen gün, iki gün önce ikinci kez denize girdim arkadaşlar. Evet. Figen'in gözleri doldu. Ağladı kızcağız. Allah razı olsun dedi. Bir kere de ikinci kez beni denize götürüyorsun diye. Şimdi bir sürpriz yapayım. Üçüncüyü götüreyim de gözüne gireyim. Evet. Burası arkadaşlar aslında çok güzel bir yer. Hemen şuradan gene örnek vereceğim. Bakın kapatmışlar. O yatak odası yapmışlar. Buradan bir balkon yapmışlar. Burada altyapı her şey mevcut. Yan tarafta da bakın duvarlar örülmüş, sıvası çekilmiş. Ee, Ytong kullanmışlar. Evet, Ytong belli. Bu hem ısı ses yalıtımlı. Burası bakın hazır. Buraya fazla bir masraf da yapmanıza gerek yok aslında. Yukarıda çok güzel lambiri var. Işıklarınızı takacaksınız. Buraya harika bir, yani istediğiniz büyüklükte hatta iki tane de oda çıkar buradan. Kocaman bir yer. Hemen hemen bir otuz beş kırk metrekare burada bir alan var. kırk var değil mi abi? kırkmış evet. Burada bir alan var. Bu terası da yarın bir gün değerlendirebilirsiniz. Evet, manzara zaten efsaneymiş. Sol tarafımız tamamen orman. İşte burası yangınlardan korunmak için ortada bayağı bir yol açıldı. Son zamanlarda bunları hep yaptılar ormancılar. İşte sıçrama olmasın diye, Allah korusun. İnşallah da bir olmaz öyle bir şey. Bu yoldan dümdüz aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Hop cemevi'nin oradan Özçelik sitesinden direkt düz kavşağa çıkıyorsunuz. Karşısı müthiş bir üç tane plaj var. Gerçekten konum muazzam. Evet, dört milyon dokuz yüz bin lira eşyalı olarak geliyor. Hemen şuradan su depomuzu da gördüm. Aradan gördüm abi. Orada bakın güzel bir beş yüz litrelik su depomuz da var. Yedek. Uydumuz o bu falan her şey çekilmiş. Buralarda da bak duvar örmüşler. Herhalde onlar kapatacaklardı. Böyle bir şey düşünmüşler. Yarım kalmış bence ama olsun. Zor iş yapılmış.
Buraları dizayn kapatacaksınız. Hatta şuradan kapatacaksın. Değil mi Ender abi bak. Buradan, buradan böyle kapatacaksınız. İçeriye alacaksınız oradan dönüp. Burası da buranın balkonu olacak. Mis gibi terasınızda oturup şu muazzam deniz manzarasını seyredeceksiniz. Evet, dört milyon dokuz yüz bin liraya iki artı bir bahçeli çok güzel bir ev tanıttık. Vallahi daire fiyatı şu an iki artı bir daireler dört buçuk, dört yedi yüz elli, dört iki yüz elliye falan bulursanız da zaten hemen alın. Konum çok iyi. Bahçe zaten süper. Ben bahçeye acayip tav oldum. Evet, yeni sahibine hayırlı olsun. Drone görüntüleri baş başa bırakıyorum sizi. İyi seyirler, saygılar, selamlar Akbük'ten. Hemen bir dipnot. Ender abi kapı pencereleri kapatırken burada bir hobi bahçemiz daha var. Şöyle şurada da bir depo alanımız var. Bizim terasımızın hemen altı. Buraya atladık arkadaşlar. Burada da böyle bahçe mobilyalarınızı, işte ev erzaktı, çim biçme makinesiydi vesaire, onları koyabileceğiniz bayağı geniş bir alan var. Şu bahçeyi size bir daha göstereyim. Bahçe için sulama tesisatı da çekili. Vallahi mis gibi. Ben bu evi beğendim. Bu bahçesini çok beğendim özellikle.